Arkadaşlar günlerdir çok işlerim vardı. Hiç bahçemle ilgilenemiyordum. Bugün bahçeye bir çıktım ki şimdi size bir şey göstereceğim ama bana ne olur gülmeyin. Ben geçen sene şu yaprakları karalahana sanıp sarmasını yapıp yedim. Ama bugün bahçeye çıkınca gördüğüm manzara şu. Çiçekmiş. Bakar mısınız? Burada da minikler var. Ama geçen sene diktim, olmadı. Yani şimdi anca oluyor. Ve şok. Ben şok. Bunlar kırmızı pancarlar. Burada geçenlerde bir şey görmüştüm. Onun denemesini yapmak istiyorum. Şimdi dalgan dalar, ebe gümeci yalar diyorlar. Deneyelim mi? Ay. Şöyle bunu sürdüğünüzde elinizi ısırıyor ya. Ebe gümeci de onun kaşıntısını gideriyormuş. Evet, şurada ebe gümeciler var. Hemen deniyorum. Ah, evet. Geçti. <laughs> Doğruymuş. Demek ki. Bu bilgiyi de sizle paylaşmış oldum. Ben şimdi şu maydanozlarımı ayıklayacağım. Bu arada bunlar pazardan aldığım kerevizler. Şöyle yapıyorum. Kerevizi alıyorum. Yapraklarını ben salatada kullanıyorum. Kullananlar var mı bilmiyorum. Ondan sonra kereviz mesela büyük alıyorum. Büyük alıp kenarlarından kesiyorum. Ortasına böyle dikdörtgen şekilde kalıyor. Kökü de kalıyor. Ondan sonra kenarlarından, dört kenarından alıyorum. Ortasında kare yeri kalıyor. Ondan sonra getirip böyle sokuyorum buraya. Bakın şu anda ne halde. Bunu da paylaşmış olayım. Sizler de saksınızda özellikle yaprağını sevenler için bakın. Dört kenarını şöyle şöyle aldım. Diktim buraya. Şu anda canlandılar. Çok güzel oldular.